Bugün Diyarbakır'daki yurttaşlara ciğere limon sıkılır mı diye sorduk. İşte mikrofonumuza gelen cevaplar. Ciğere limon sıkılır mı sizce?
Yok abi ya, ama ciğer limon öyle bir şey mi var abi ya?
Peki siz ciğeri nasıl yersiniz?
Abi ciğerin yanında domates, soğan, acı biber gider abi. Başka hiçbir şey gitmez abi. Bileyle ince bir Diyarbakır ekmeği ile güzel. Yani odur abi.
Abi ciğer o limon ne alakası var şimdi?
Peki sen ciğeri nasıl yiyorsun?
Abi şimdi ekmeğini açtın, ciğerini arasına katıysan, soğanını, domatesini, o acı biberini atsan, sarıysan, buz gibi ayranın o yiysen bitti. Budur ha.
Ciğere limon sıkıyor musunuz siz?
Vallahi limonu bilmiyorum ama biz metalya kurşun sıkıyoruz.
<laughs> Ciğere limon sıkılmaz bence ya.
Niye?
Tantuniye tek sıkılır bence. Tadı kaçar.
Yok abi, ne limonu ya? Ciğere limon gitmez ki. Ciğer sonuçta soğanla yiyorsun, bir de biberdir. Yani en güzel tat da öyle yapılıyor tabii. Yani limona gerek yok yani. Bozmayalım lütfen.
Sıkarım.
Sen sıkar mısın?
Çok güzel. Bence sıkılır.
Sıkılmaz mı diyorsun?
Sıkılmaz.
Peki siz nasıl tüketirsiniz?
Kebabı öyle acılı, baharatlı.
Sokum Sokum yaparım, yerim böyle.
Ekmek arası dürüm yaparım.
Sence ciğere limon sıkılır mı?
Hayır.
Soğanla.
Ciğere limon sıkılır mı sizce?
Sıkılmaz.
Siz ciğeri nasıl tüketirsiniz peki?
Nasıl?
Ciğeri nasıl tüketirsiniz siz?
Soğanla.
Soğanla.
Evet.
Abi ciğere limon sıkılır mı sizce?
Ağız tadına bağlı. Bazıları sıkıyor, bazıları sıkmıyor ama ben kendim sıkmıyorum. Tabii limonsuz daha güzel.